Vallahi ekmekte boşluk kalmadı. Her tarafı sucukla doldu.
Biliyorsun da sonra kalınlığa bak.
Evet, kalınlık da çok iyi. Sucuğun kalınlığı. İncecik incecik değil. Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Antakya, Hatay, Hatay'dayım. Şimdi kanal kurulduğundan beri birçok badire atlattım. Kanal kurulduğundan beri yüzlerce video çektim. 300 küsür tane videom var kanalda. Bazı videolarda böyle dönüm noktası olan videolar var. Bazılarından bir tanesi de Toy Tost. Çok çılgınca izlendi. 600 binlere kadar çıktı izlenmesi. Fakat orada aşağıda bir linç vardı bana karşı. Ben ustaya bir yerde, ufak bir yerde emir kipiyle konuşmuşum. Tabii bu benim hatam kesinlikle. Bu emir kipinden sonra aşağıda bir sürü şu yorum geldi. İşte ustaya saygısızlık yaptın, ustaya saygısızlık yaptın, ustaya saygısızlık yaptın. Hatay'a geldim. Hatamı düzeltmek için, eğer ustaya saygısızlık yaptıysam eğer, hatamı düzeltmek için hem ustayla sözlü olarak bunun özrünü dileyeyim, hem de tostundan bir daha yiyeyim diye bu videoyu yapmaya karar verdim. Şimdi içeri girelim, hem ustayla sohbet edelim, hem de hatamızı telafi edelim. Mekan Hatay'ın, Antakya'nın hemen girişinde. Mekanın adı Toy Büfesi. Hadi başlayalım. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sizi gördük daha iyi olduk.
Süpersiniz abicim. Kolay gelsin abi.
Sağ ol abi, hoş geldin abicim.
Nasılsın, iyi misin?
Allah razı olsun, seni görmeyeli iyi oldu abicim.
Eyvallah, vallahi geldik biz de Hatay'a, hemen yanına geldim. Birincisi, bir video çekmiştik ya zamanında. Onun altında bir sürü yorum var.
Evet, 2-3 tane.
Sürekli beni linç etmişler, sana saygısızlık yaptığımı söylemişler.
Yok abi, zannetmem öyle bir şey. Zannetmiyorum öyle bir şey sana.
Eyvallah, yani ben de öyle bir niyetle söylemedim ama herhalde öyle yanlış anlaşılmışız.
Evet. Yanlış anlamış olabilirler, evet olabilir.
Ben yine de senden özür dilerim.
Sağ ol, yok abi, ayıp ettiniz ya.
Eyvallah. Nasılsın? Sağlığın nasıl? Her şey inşallah.
Vallahi bomba gibi Allah'a şükür abicim.
Çok iyi abi. Şimdi sana zahmet bu tostunu bir daha yiyelim.
Ye başüstüne abicim.
Bir daha anlatalım takipçilerimize.
Tamam, başüstüne abicim.
Buyur abicim.
Kasap sucuğundan.
Bu arada abi kardeşler, tostla ilgili bir şeyin var, sloganın var senin.
Tost var, hayat var. Abu Sabri var, neşe var.
Süper abi, eline sağlık, teşekkürler. Şimdi bu tostun ana kaynağı kasap sucuğu.
Evet, kasap sucuğu.
Evet abi, süpersin. Burada farklı bir sucuk daha var ama değil mi?
Baş yazı sucuğu abi.
İsteyene ondan da yapıyorsun.
Ondan da yapıyorum abi.
Çok iyi. Kasap sucuğunu ben severim. Neden? Biraz daha böyle
Bu kendi özel yaptırdığımız özel baharatlarımız var içinde abicim.
çok güzel.
Kaburga tarafından kesiyor abicim.
Ha, kaburga tarafında yaptırıyorsun.
Evet.
O daha yağlı ve daha güzel bir et. Ben daha çok severim.
Tabii. Eskiden babalarım içine bunun bir şey malzeme koydu. Çok kaliteli lezzet versin diye.
Evet.
Onu devam ettiriyor ustacığım.
Geleneksel yöntemle yapmaya devam ediyorsun.
Evet.
Çok güzel abicim.
Vallahi bol bol koydum. Yarım bir tane kangalı doğradım içine.
Evet buyurun abi. Öyle, evet müşteriye aynı, müşteriye de aynı yapıyoruz abi.
Çok güzel.
Müşteriye de aynı yapıyoruz abicim.
Süpersin abi. Ona eminim ya.
Evet.
O videodan sonra buraya gelenler de çok memnun kalarak ayrılmışlar zaten.
Evet, evet, evet abicim.
Bana yazdılar. Bir kısım dediğim gibi linç de aldık.
Evet. Evet.
<laughs> Yanlış anlaşıldık herhalde orada.
Evet.
Bir kısım da övgü şeyleri aldık. Gelmişler, denemişler burada sucuğu.
Efendim bu ekmeğin içine koyuyoruz. Şeyin içine, ocağın içine sucuklar pişsin diye.
Evet. Normalde tost ekmeğin içine koyuyor sucuklar. Sen ayrıca koyuyorsun.
Ben ayrı evet daha iyi böyle şey oluyor hiç olmazsa.
Evet. Daha iyi pişiyor.
Daha iyi bir şey. Çiğ kalıyor da.
Bu arada
Antek ekmeğiyle yapıyorum.
çok güzel abi. Tost makinesi da daha önceki videodan hatırlayanlar bilirler. Tam 54 senelik bir makina. Tüple çalışıyor. Değişik bir aparat. Onu da değiştirmiyor. Emektarım diyor bu benim. Ekmek de farklı abi. Bu normal dışarı satılan bir ekmek mi?
Kendi özel yaptırıyor abi.
Ha, siz özel yapıyorsunuz.
Özel yaptırıyor.
Bu ne tost şey gibi, somun ekmek gibi ne de lavaş gibi. O arası bir şey.
Yok, hala evet. Somun ekmek bu oluyor.
Evet. Evet, o farklı.
Ha.
Bir de sosun vardı abi senin.
Evet, özelliğimiz de tostumuz da var. Buyurun. 27, 20, 25, 28 malzeme var içinde abi bunun.
Neler var abi mesela?
Mesela şimdi hepsini söyleyemem yalnız.
Tabii. O senin sırrın.
Mayonez, ketçap, hardal, baharatımız var özel işte.
Hardal.
O baharat çok kalabalık bir baharat.
Çok güzel.
Evet.
Böyle çeşit çeşit şeylerden konulmuş bir sos.
Evet.
Tost pişiyor.
Evet.
Sucuklar pişiyor daha doğrusu. Ardından ekmeğe konulacak soslarla beraber tost haline getirilecek.
Evet. Şöyle hafif bir yağını alıyor abi ekmeğin içine.
Evet. Evet.
Görüyorsun yağını. Öyle aşırı yağ yoktur.
Yok yok.
Ha. Özellikle tost sürüyorum gelme acılı iyisin.
Yerim yerim. Acıyla aram iyi.
Evet.
Hatay'ın acıları da güzel. Samandağ biberiyle yapılan acılar da var.
Evet, evet. Samandağ biber de var.
O çok ünlü.
Evet.
O Samandağ biberini her yediğimde mesela başta çok yakmıyor. Ama zaman geçtikçe boğazda bıraktığı, damakta bıraktığı lezzet böyle daha böyle acı acı kalıyor.
Evet. Evet.
Acı sevenler için güzel bir durum. Ama sevmeyenler için de böyle çok katlanılası bir şey değil aslında. Olay bol malzeme.
Evet, bol malzeme.
Doğradıkları her şeyde bol bol koyuyor. Kullandığı peynire bak abi. Yarım kilo peynir var şurada. Sucuklar piştik sıra çeviriyor ustam.
Çok güzel.
5 dakika sonra geliyorum ben.
Vallahi ekmekte boşluk kalmadı. Her tarafı sucukla doldu.
Biliyorsun da sonra kalınlığa bak.
Evet, kalınlık da çok iyi. Sucuğun kalınlığı. İncecik incecik değil. Yani yarım kangal sucuktan daha fazla sucuk var içerisinde.
Evet abi.
Fiyatı ne abi bu tostun?
Abi 18 lira alıyor. Aynı eski lira gibi alıyor. Ama artırıcı fiyatını ama böyle idare ediyor işte.
Süper abi. Vallahi her şeye zam geldi. Allah size kolaylık versin. Zor işler yani.
Biliyorsun kaşarların kalınlığını görüyorsunuz.
Evet evet. Malzemeyle doldurdun abi tostu vallahi.
Ne yapayım abi, doldurucu ya.
Senin de olayın bu.
Evet.
Eyvallah. Malzeme budur abicim.
Özelliğimiz işte doldurunca geri kesmek istemiyor. Bol oluyor.
<laughs> Süper.
Yesinler.
Gönlü bol insanmışsın vallahi. Buradan görmüş olduk.
Evet.
Bayağı malzeme var. Hatta bence hani 18 lira fiyatı, içinde 18 liralık malzeme var. Yani gidip marketten alıp kendiniz yapsanız da muhtemelen bu kadar para harcarsınız.
Evet.
Evet abi. Tost yavaş yavaş hazır olmaya başlıyor.
Yavaş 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 orada. Kendi halinde pişiyor.
Şimdi peki sen gittin mi diğer tostçulara, tost yedin mi?
Ben abi tostçulardan ben tost yemem.
Ha. <laughs> Tabii işin...
Şimdi ne olduğunu bilmiyorum. Kendimiz yaptığımız için
Hı hı.
şey diyoruz abicim.
Ya mesela şimdi Adana tostu ünlü oldu son zamanlarda. Tostçu Mahmut'un.
Ben gördüm ben televizyonda gördüm, şeyde telefonda gördüm, internette gördüm.
Hı hı.
Ya ne diyeyim ben kimseye saygım sonsuz hepsine. Her çeşit keyfine göre tost var.
Tabii.
Yeni mesela askerden geliyor, ucuz bir malzemeden işte tost yapmaya kalkıyor. Gerek yok bunlara ama bileceksin nasıl kaşar kullanacak. Çeşit çeşit kaşar var. Çeşit çeşit sucuk var.
Tabii.
Özellikle kasap sucuğu var. Nereden kesilici, nereden edici, eti ucuz mu, pahalı mı eti?
Tabii.
Biz normalde 67 liraya etin kilosunu alıyoruz. Kaburgadan kestiriyor özel.
Hı hı.
Kestiriyor malzemeyi koyuyoruz baharatı. Yaklaşık bize 120-130 liraya patlıyor kilosu.
Sucuğu.
Kuruyunca.
Oo.
Evet.
Dediğiniz gibi 40 liraya da et alıp onu 50-60 liradan...
40 liraya da var bak, 44 lira, 48 lira yapmış.
Evet, karşıdaki kasap 48 lira.
44 liradı. Bugün şey etmiş.
Hmm.
Saygımız sonsuz hepsine, kasaplara da olsun. Saygımız sonsuz, sürüm işi yapıyorlar.
Tabii. Sağlıksız bir şey yapmadıkları sürece saygımız sonsuz.
Sonsuz. Ama yaparsa da Allah'a bırakmışız biz. Tabii ilgilendiremez bizi.
Kesinlikle. Evet.
Biz kendi şeyimizden mesul.
Tabii değişik tostlar yapıldı ama sen yılların tostçusun. Geleneksel bir tost bu. O anlamda da
Allah'a şükür bugüne kadar bize böyle bir şey çıkmadı. Mesela kötü yaptınız, şey yaptınız.
hı.
Şikayet yoktur Allah'a şükür.
74 senelik tostçu burası.
Evet, babamdan beraber, dedelerimden, babamlarımdan beraber oldu bu iş.
1947'den beri. Çok güzel. Bu makine de tam 54 senelik.
Yaklaşık 54 sene oldu abi.
54 senelik tüple çalışan bir tost makinesi.
Evet. Evet abicim.
Geleneksel olarak devam ediyor burası.
Sen görüyorsun, malzeme görüyorum, bak kaldıramıyorum malzeme.
Abi kocaman kocaman, evet.
Kaldıramıyorum kendisini farkında.
Kocaman bir tost.
Kardeşim bu işte doldu. Bir an bu işte doldu.
Hı hı. Sen yapmaya devam ediyor musun tost abicim?
Yakında süper şeyler olacak inşallah.
Değişik tostlar deneyeceksiniz.
Engeli yok, hayat var.
Kesinlikle engel yok. Hiçbir şey engel yok.
Kardeşim ufak bir şey geçirdi.
Hı hı.
Rahatsızlık geçirdi.
Allah sağlık sıhhat versin.
Biz tosta büyüdük.
Eyvallah.
Tosta gideceğiz Yüce Rabbim. Allah gecinden versin. Biz insanları seviyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Tost var, hayat var. Abu Şabi var, neşe var.
Sendeki bu hayat bize hayat verir. Çok teşekkür ederim. Ve tostumuz hazır.
Evet, hazır abicim.
Kaşarlar eridi. Bak, bol malzeme. Kaşarlar kenardan akıyor. Soslar kenardan akıyor. Bunun lezzetsiz olma ihtimali yok. Buyur kes abicim. Bir ortasını göstereyim sana zahmet. Vallahi süper. Eline sağlık. Şimdi sıra bende. Yeme tarafındayım.
Evet abi.
Evet, tostumuz hazır. Şimdi başlayalım yemeğe. Şunu göstereceğim. Neden göstereceğim? Çünkü bol malzeme var içerisinde. Bol malzemeli bir tost yemiş olacağız. Daha önce de yemiştim ama uzun yıllar geçti. Tadını unuttum. Tekrar başlayalım. Buradaki olay bir kere o kasap sucuğu. Her yerde var kasap sucuğu. Her yerde satılıyor ama kasap sucuğu genelde İstanbul'da falan aldığımda böyle aşırı baharatlı, aşırı acı olur. O etin tadını alamazsın. Sadece o baharatın tadı gelir ağzına. Çok büyük bir etki yaratmaz ama burada öyle değil. Biraz daha dengeli bir malzeme kullanmışlar. Acayip lezzetli hale getirmiş olayı. Altında 30 malzeme kullandığı söylediği bir sos var. O sos da farklı bir raya vermiş. Hem acı var içerisinde hem de ama yine içindeki o şeyler de ufak ufak gelmiyor değil.
Peyniri bol koydu. Peyniri bol koyunca acaba sucuğun tadını alamayacak mıyım diye düşündüm ama sucuk da çok olduğu için hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Dengeli, güzel, bol malzemeli, incecik ekmekli. Ekmek de özeldi biliyorsunuz. İncecik ekmekli bir tost yemiş oluyorsunuz. Evet, Hatay'a girdiniz. Hatay'ın girişinde bir tostçu burası. Hem iyi bir başlangıç olur Hatay için, hem kahvaltı yapmış olursunuz, lezzetli bir kahvaltı yapmış olursunuz. Bunu kesinlikle not edin. Gideceğiniz yerler arasına koyun. Ben yavaş yavaş video sonuna geliyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.